Herkese merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konuğu Ducky'nin mekanik klavyeleri. Gördüğünüz üzere boy boy klavye var masamın üzerinde. Her biri aynı seriye ait aslında. Hepsi Ducky One üç serisine ait ama her birinin kullanıma yönelik farklı ihtiyaçları karşılayacak yönleri var. Numpad'li model var, numpad'siz model var. İnanır mısınız, yön tuşları olmayan model bile var. Bunların hepsini incelemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi hepsinin kutusundan çıkartalım. Hem tasarımsal hem de teknik özelliklerinden bahsedelim ve klavyeler hakkında yeterli bilgiye sahip olalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an masamın üstü klavye dolu. <laughs> Gerçekten bir klavye cennetindeyim şu an. Şimdi size tek tek bütün özellikleri anlatacağım. Ürünler arasındaki farklardan da bahsedeceğim. Önce ortak kısımdan ilerleyelim ki kafamız karışmasın. Bütün klavye kutularının içerisinden ortak çıkan aparatlar. bir. Markanın sticker'ı. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz. iki. Bir space tuşu geliyor. Bu düz bir space tuşu. Farkındaysanız buradaki klavyelerde desenli space tuşlarına yer verilmiş. Dilerseniz bunu sadeleştirebilirsiniz. Bu tercih meselesi. İkincisi yedek tuşlar. Bunlar yine en çok kullanılan oyun tuşlarını özelleştirmenize yarıyor. Detaylarda zaten siz de bu tuşları çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Üçüncüsü, bunlar tuş çıkarmak için kullanılan bir aparat. Yani bu tuşu çıkarmak istediğiniz zaman şöyle alıp bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde. Bir de yerine takalım. Bir de mekanik switch'i çıkarmak için bir metal cımbızımız var. Bununla da içindeki switch'i değiştirmek istediğiniz zaman, ondan da özelliklerinden bahsedeceğim zaten. Switch'i değiştirmek için kullanacağınız metal bir cımbızımız bulunuyor. Ve gelelim en son klavyemizin kablosuna. Evet, ilk başta belki kablosuz sanmış olabilirsiniz ama klavyemiz kablolu. Type C bir kabloya sahip, örgü bir kablo. Dolayısıyla şöyle bir avantajı var Type C olmasının. Bu hem aktarım hızını kolaylaştırıyor. Yani bin megahertz alabilirsiniz kablolu bir üründen en fazla veri olarak. Bu bin megahertz'e kadar destek sağlıyor. Yani bu da ne demek biliyor musunuz? Bilgisayara saniyede bin işlem gönderebiliyor demek. Sizin bastığınız tuşta bilgisayara bir saniyede bin işlem gidebiliyor. Gelelim klavyelere. Şimdi bütün klavyelerde ortak özellik şu. Switch olarak Cherry M X kullanılıyor. Tabii Cherry M X'in birden fazla versiyonu var. Mavi, kırmızı, kahverengi ve siyah gibi. Bir modeli hariç hepsinde brown switch var. O da T K L modeli. Bu da, bunun da bu arada brown switch var. Bize gelen modeller arasında sadece T K L'yi mavi aldık ki hani farklı bir switch'te görelim diye. Geri kalan R G B modeli, S F modeli ve mini modelinde brown switchlere, yani kahverengi switchlere yer verilmiş. Şimdi Cherry M X pek çok klavyede duyduğunuz ve bilinen önemli bir switch yapısı arkadaşlar. Cherry M X mark, yani firması bu switchleri üretiyor.
Belli başlı oyuncu ekipmanlarının kendi üretmiş olduğu switchlerin haricinde sadece switch üreten bir markadan bahsediyoruz Cherry M X için. Dolayısıyla ben de evde kullandığım klavyede Cherry M X Red kullanıyorum açıkçası. E, switchlerinden oldukça memnunum. Evet, Cherry M X çok yaygın bir me-, mekanik switch fakat klavye ismini duymamış olabilirsiniz. Ducky'nin ürünleri bunlar. Ducky ülkemize yeni girmiş, daha fazla bilinirliği olmamış ama yurt dışında oldukça güzel satış rakamlarına sahip olan bir marka aslında. Amazon'un normal Amerika sitesinden baktığınız zaman ortalama fiyat aralığı yüz yüz elli dolar arası değişiyor klavyenin özelliğine göre. Tabii bu fiyat Türkiye'de maalesef iki bin üç bin seviyesine kadar çıkabiliyor. Yine tercihinize bağlı olarak hangisinin ihtiyacınızı görecekse o modeli seçip dilerseniz satın alabilirsiniz bu klavyelerde. Mini'den başlamak istiyorum. Mini en küçük klavye modeli. Mini adından da anlaşılacağı üzere. S F var. S F'deki arasındaki fark da şu. Aslında ikisinin de yapısı aynı. Fakat S F'de Page Up, Page Down ve F N gibi tuşlar var. Aynı zamanda yön tuşları, sağ altta bulunan yön tuşları da bulunuyor. Mini'de bunlar da yok. Tamamen, e, yazı için kullanılacak. Sol tarafla benim işim, sağ tarafla bir işim yok. Oklar, işte numpad, page up, page down'la işim yok diyorsanız ya da masada az yer kaplasın diyorsanız Mini'yi tercih edebilirsiniz. Ben, benim için ok tuşları önemli. Biz iki kişilik oynuyoruz, yeri geldiği zaman onları da kullanıyoruz dediğiniz zaman S F modelini tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte işte page up, page down, delete tuşlarından bahsetmiştim ya. T K L modelinde ise sağ taraf standart bir klavyede olduğu gibi page up, page down, delete bunların hepsi var. Insert, home hepsi var. Yön tuşları da var. Sadece standart klavyeden farkı numpad'inin olmayışı. Gelelim R G B modeline, One üç R G B modeline. Bu da bildiğimiz standart klavye. Yani bunda numpad de var, page up, page down tuşları da var, yön tuşları da var. Bildiğimiz standart klavye modeli. Evet, aradaki farklardan bahsettim. Şimdi birazcık da ortak özelliklerden konuşmak istiyorum. Bunlar malzeme kalitesi, kasa özelliği ve switch özellikleri tabii ki. Hepsinde Cherry M X olduğunu söylemiştim. Hep bir tanesi hariç geri kalanları Brown ve yüz milyon tıklama ömrü var. Önemli olan şeylerden bir tanesi de bu zaten kullanım ömrü. Çünkü aldığımız zaman uzun süre kullanmak istiyoruz. Dayanıklı malzemeler almak istiyoruz. Bunları sık sık değiştiremiyoruz. O yüzden yüz milyon gibi bir basım ömrü oldukça iddialı ve güzel bir değer gerçekten. Bir tuşun ömrünün yüz milyon olması demek, yani sabahtan akşama kadar bassan uzun bir süre yüz milyonu geçemeyeceğin anlamına geliyor aşağı yukarı. Tuş başlıklarında kullanılan madde P B T. Bu bir kısaltma aslında. Bunun uzun bir ismi var. Bu bir plastik madde adı arkadaşlar. P B T madde olması plastiğin kalitesiyle alakalı bir şey. Yani P B T gerçek P B T olmasından kaynaklı kaliteli bir tuş yapısı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda leke tutmaz ve yağlanmaz özelliği de mevcut. Klavyenin ağırlık dağılımı ve alçaltılmış kasa yapısı klavyeyi masaya koyduğunuz andan itibaren dengenizi gerçekten güzel bir şekilde sağlıyor. Yani klavyede herhangi bir oynama, esneklik veyahut da herhangi başka bir böyle bir yalpalanma hissetmiyorsunuz. Gerçekten dengeli, bileğinizi koyduğunuz zaman yüksekliğiyle olsun, kullanımıyla olsun konfor alanında herhangi bir sorun yaşamadığım ürünler olduğunu söyleyebilirim. Anahtarlardan çıkan seslerde akustiği sağlamak için dolgu tasarımı mevcut. Aynı zamanda P C B'de bulunan E V A köpüğü sayesinde de ses yalıtımı sağlanmış. Yani mekanik klavye sesleri genelde yüksek oluyor ve bunu seven kısım da var, sevmeyen kısım da var. Açıkçası ben sevmeyen kısımdayım çünkü mekanik klavyenin asıl olayı ses çıkartmak değil, Vermiş olduğunuz tuşa refleksi bir an önce bilgisayara iletmek, hızlı tepki vermek. Çünkü oyunlarda milisaniyeler çok önemli. Dolayısıyla ben hem performanslı hem de sessiz mekanik klavyeleri daha çok seviyorum. Tabii bu benim tercihim. Siz de isterseniz tercihlerinizi yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Bütün Ducky One üç klavyelerinde sökülebilir, değiştirilebilir sarı renkli Kailh switchleri mevcut. Bunları kolay bir şekilde söküp değiştirebilirsiniz. Az önce gösterdiğim metal cımbızla olası bir sorunda müdahale etmek için bunları kullanabilirsiniz. Bu da son kullanıcı için önemli. Dediğim gibi mesela kablonun modüler olması da aynı şekilde. Klavyenin kablosu kırıldı, bozuldu. Klavyeyi çöpe at. Mekanik alanda bir sıkıntı yok ki klavyede. Kabloyu değiştirirsin. Gider herhangi bir Type-C kablosu alırsın. Klavyeyi yine kullanırsın. Bir tane switch tuşun bozuldu. Klavyeyi çöpe atmak yerine o switch'i değiştirirsin. Bunlar uzun vadede ürünü kullanışlı kılan ve ömrünü uzatan önemli etkenler. Klavyeyi konforunuza göre üç farklı ayarda ayarlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen önümdeki klavyeden. Normalde burada klavye yapısında bir ayak olur. Zaten detay çekimlerinde siz de bunu göreceksiniz. Burada iki farklı ayak mevcut. Yani bir en dik konuma getirebiliyorsunuz. Bir de bunu kullanabiliyorsunuz. Bir de hiç kullanmadan kendi, kendi yüksekliğiyle kullanabiliyorsunuz. üç farklı yükselti ayarı mevcut. Bu da sizin el konforunuza ya da dediğim gibi konfor alanınızda nasıl rahat etmek istiyorsanız size seçenek sunulmuş, opsiyon sunulmuş. Bunun da arttırılmış olması gayet iyi. Normalde sadece aç kapa tek bir ayak koyuyorlar. İstediğiniz aralığı, dengeyi yakalayamayabildiğiniz klavyeler olabiliyor. Burada en azından opsiyon biraz daha fazla. Bu da dediğim gibi son kullanıcının her zaman işine yarayacak önemli bir etken. Klavyenin bir diğer özelliği ise T R Q olması. Yani normalde bu tarz custom klavyelerde açıkçası genellikle İngilizce oluyor ve pek çok kullanıcı zorluk yaşayabiliyor. Burada normal T R tuşları, yumuşak G, Ü, Ş, I gibi tuşlar da bulunuyor. Bu da önemli bir artı. Bu kadar teknik detayın arasında tasarımdan da ufak bahsetmek istiyorum. Klavyeler zaten oldukça şık ve sade. Bununla birlikte bir oyuncu klavyesinden bahsettiğimiz için tabii ki R G B aydınlatması da mevcut. R G B aydınlatmanın parlaklığını ve modlarını yine klavye üzerindeki kısa yollardan değiştirebiliyoruz. Bununla alakalı da kafanızda bir soru işareti kalmasın. Ya ben tasarımını gerçekten beğendim. Renk skalasıyla, e, sadeliğiyle, space tuşundaki bu detayla ya da ne bileyim renklendirilebilir farklı seçeneklerle, tuşlarla e, ilgimi çeken bir klavye oldu açıkçası. Son olarak klavyenin ağırlıklarından da bahsetmek istiyorum. Sırasıyla Mini, S F, T K L ve R G B modellerinin ağırlıklarını söyleyeceğim şimdi size. Mini beş yüz doksan üç gram, S F altı yüz yirmi yedi gram, R G B T K L dokuz yüz sekiz gram ve R G B modeli de bin yüz yirmi üç gram aralığında. Standart klavyelere göre bence hafif diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi yani çok hafif olması da iyi değil. Bu sefer malzeme kalitesinin dandikliği ortaya çıkıyor. Ee, burada malzeme kalitesinin kalitesine göre kullanıcıya verilmiş olan ağırlık değerleri oldukça iyi. Özellikle mini klavye için konuşalım. At cebe götür, istediğin yerde kullan. Gayet tatlı. Herhangi bir kısıtlaması yok. Yani evet, numpad'i yok, ok tuşları yok ama asıl olayımız burada olduğu için zaten hani gayet tatlış bir şekilde gider bununla oyununu oynarsın, masanda da yer kaplamaz. Güzel. Yani en çok beğendiğim modellerden bir tanesi bu arada bu. Ee, belki tercihe bağlı olarak S F'yi de alabilirim. Çünkü onda en azından yön tuşları da var. Ufaktan videoyu toparlayalım.
Ee, sizlerle birlikte bugün Ducky One üç serisinin dört farklı modelini inceledik. Modellerde kullanılan switchler gerçekten başarılı. Cherry M X switchler uzun süreli kullanımda herhangi bir şekilde son kullanıcıya sorun yaşatmayacak kaliteli switchler. Brown switch benim en beğendiğim switchlerden bir tanesi. Blue'ya çok sıcak değilim ses çıkardığı için ama dediğim gibi bu tamamen benim tercihim. Yine siz de hem boyut olarak hem de switch olarak size en uygun switch'i ya da en uygun boyutlu klavyeyi tercih edebilirsiniz. Benim yorumlarım, benim düşüncelerim, benim teknik bilgim bu kadar. Siz de yorumlarınızı ve fikirlerinizi bizimle aşağıdaki kısımda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.